Kredi kartı kullanımı asla caiz değildir ve kesin haramdır. Diyanet'in fetvasıyla siz faize düşmediğiniz sürece zamanında ödediğiniz takdirde bu faiz olmaz, kredi kartını kullanabilirsiniz fetvası kesin batıldır ve usul kaidelerine de muhalefet etmektedir. Neden? Çünkü banka kullanıcı kartını kullanırken bankaya gecikirse faiz ödeyeceğine dair taahhüt veriyor. Yani bu sözleşme baştan sonuna kadar faizli bir şart içeriyor. Sen o kredi kartını aldığında ne için alıyorsun? Hangi şarta bağlı alıyorsun? Faize düşersen faiz ödeme şartına bağlı olarak alıyorsun. İşte bu açıdan kredi kart bir faiz illetini, haram illeti taşımaktadır. Allah Kerim kitabında ve ahalallahu bey'e ve harrama riba. Allah size faizi haram kılmıştır, alışverişi ise helal kılmıştır. Efendimiz Aleyhisselam Müslim'in tahric ettiği sahih rivayette faiz kullanan, faiz veren, faiz yazan, faize şahitlik edenlere lanet edip haram işlediğini söylemiyor mu Efendimiz Aleyhisselam? İşte bu açıdan şunu çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz ki banka bir mal hizmet karşılığında ödeme yapıyor. Sonra müşteriden bu parayı vade sonunda tahsil ediyor. Eğer zamanında ödemezse faiz dediğimiz o haram şey gerçekleşiyor. Peki bu birincisi ödemediğinden faiz olur. İkinci haram neydi? Baştan daha ödeme gerçekleşmeden kendisi kredi kartını alırken faiz ödeyeceğine dair taahhüt veriyor. Ve o sözleşmeyi bir şarta bağlı kalarak diyor ki ben ödemezsem faiz ödeyeceğim şeklinde bir imza atıyor. Zaten baştan sona bu haramdır. İşte bu açıdan şunu söyleyebiliriz ki faiz ihtimali olan ya da faize razı olan sözleşmeler caiz değildir ve faizli kredi kartı kullanmak bu kapsamda değerlendirdiği için haramdır. Dolayısıyla kredi kartının haram oluşunun illeti iki türlüdür. Birincisi siz daha kredi kartını almadan bankada imzalarken siz faiz şartına ya da faiz ödeyeceğinize dair taahhüt veriyor. Sözleşmede faiz şartına bağlı olarak kredi kartını kullanıyorsunuz. İkinci olan illet haram ne? Siz parayı ödemediğinizde, gününde kredi kartını ödemediğinizde ayrı bir faiz işliyorsunuz. Her halükarda kredi kart kullanmak haramdır ve caiz değil.